Peki. Sakin ol şampiyon. Vermeyeceğim sana, boş ver.
Ama
Sen söz vermemiş miydin?
ve telefona verdim.
<laughs> Ya bu fırıt fırıt. Arif bu fırıt fırıt.
Baba.
Telefonla oynamayacağıma söz verdim diyor. Tablette. Tablette telefonda ya. Sen söz vermedin mi o videoda? Söz demedin mi?
Ama telefona verdim.
Göz dedin, göz dedin, cöz dedin, döz dedin, vırt dedin, zırt dedin. En sonunda söz, kız sözü dedin.
Ama telefona dedim.
Hayır. Vermeyeceğim.
Hayır yaksın.
Vermeyeceğim. Bu benim en sevdiğim kraker.
Aa.
Balık kraker.
<laughs> Bana da ver.
Hı. Vermeyeceğim ben sana. Hayır.
Bana da ver.
Sana da vermem. Sana da vermem.
Babam, canım babam.
Neydi lan şarkının devamı?
Bana da verir misin?
Nemrud'un kızı yandırdın bizi.
Baba ben senin kızını Zemrut'u değil.
Ee, benim kızımsın işte, başıma belasın sen.
Bak gel elini öp.
Hadi öpelim. Aferin. Tabii öpeceğim. Ama ben sana bunu vermek zorunda değilim. Şşt, dur. Cıvırma.
Bana da ver.
Ah! Kız gel buraya mı vuruyorsun? Vur git.
Acımadı ki o.
Bak elimin tersindesin. Şuradan ağır ağacın üstüne şöyle ağır çekimiyle bir çarparım.
Bence veremem.
Hı hı.
Böyle oldu.
Yok vermeyeceğim. Boş yere hiç çalma. Bunu sana nispet yapacağım. Yiyeceğim.
Ya hadi.
Hayır. Defol.
Hadi.
Defol. Defol. Hayır.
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 Hadi.
Hayır.
Hadi.
Tableti de şuraya koyacağım.
Alırım ki.
<laughs>
Ver.
İyisin kızlar.
Ver, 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 ver.
<laughs> Yok vermem. Hadi paylaş.
Tamam.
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 Tamam git tabak getiriyorum. Hadi. Bu gelene kadar ne yedim iyi yedim.
Ya.
Sadece bir tane tadına baktım.
Tamam.
Değil mi arkadaşlar? Sadece bir tane tadına baktım. Burada bir sürü varmış kız.
Al.
Ana çok az.
Herkesin kalıbına göre bak. Bak bak gel. Gel yanıma dur. Bak. Sen küçücüksün. Ben kocaman. Herkesin kalıbına göre. Bu insanlığımı da bu insanlığımı da unutma. Her yerde anlat. Babam benden balık krakerini paylaştı de. O yüzden ben babamın en değerli çocuğuyum de. Diğer çocuklarıyla paylaşmıyor de. Tamam mı? Her yerde anlat bunu.
Baba bak.
Bakıyorum.
Şimdi iyi dinle tamam mı?
İyi dinliyorum.
Bölüm yaptım.
Hı.
Abim gördü.
Hı.
Ama öyle görüyor.
O ne demek ya, anlamam ki.
Şapırdıyorsun diyor bana.
Kendine baksın önce. Timsah. <laughs> İyi dedim ama değil mi? Ama timsahlar şapırdamıyor ki ya. Hap hop hap diye yutuyorlar böyle. Ben gideyim hele. <laughs>